Aa geldiler.
Oy.
Ha burada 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 burada. Allah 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 Allah.
Hadi bakalım.
Hadi yardır yardır.
Ne yapıyoruz şimdi? Jeneratör.
Jeneratörler. Bak ilkinciyi hemen şey yapıyorum. Kim yapıyor?
Aa ben geçen burada ölmüştüm. Burayı
Tamam ben yapıyorum.
Oğlum yapamıyorum.
oynayamamıştım.
Yapamıyorum. Ben niye yapamıyorum?
Abi tamam ben yapıyorum ben yapıyorum.
Tamam.
Işıklar benim yanımda durun. Benim yanımda durun.
Şey diyeceğim. Şu kim?
Yanımda durun yanımda durun.
Kim bu?
Ben.
Tamam abi götünü dön abi.
Ol.
Dön abi götünü.
Abi herkes 5 kişi burada oynasın.
Abi gel gel.
Birlikte oynayalım.
Gel arkanı dön şöyle. Bu kim?
Ben.
Recep gel sen de götünü.
Yakışıklı çocuk.
Heh. Göt göt oynayacağız abi.
Tamam.
Göt göte oynayacağız bak. Çoğalıyorlar bunlar.
Tamam herkes gelin. Recep gel götünü getir.
Birinciyi bulduk. Gelin.
Volkan götüm senindir geliyor.
Şuradan badem suyu falan bulursak iyidir.
Tamam götünü eksik etmeyin.
Bizden biri eksik.
İsmail loot yapmaya gitti abi. Ne bekliyorsun ki?
Öldürecekler onu.
Kanka looter shooter oyun değil mi bu?
Birazdan görürüm Luther Shooter'ı. Burayı ilk bölüm sandım.
Kardeş biz neler atlattık.
Ha badem suyu vallahi buldum.
Buradakiler vız gelir.
İsmail götün bize lazım kardeşim.
Görürüm birazdan.
Lütfen.
Kardeşim teşekkür ederim götümü bu kadar düşündü.
İki tane badem suyu eyvallah.
İki tane vadım suyu.
Elektrikler gitti burada.
Hadi yavaş yavaş çıkalım.
Dur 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 dur.
Ha dur, elektrik yok.
Ben çıkmam. Lan geri gelin. Geri gelin.
<laughs>
Şu an bir tane. Hadi çıkalım ya arayalım.
Işıklar açıldığında çıkmamız gerekiyor değil mi? Hadi şöyle yan yana gidelim ya.
Aynen.
Hadi yan yana.
Dikkat et etrafınıza bak koşuyor üstünüze. Işık tutmanız lazım ki geri kaçsın.
Jeneratör var önümde.
Tamam.
Evet burada ışık tutacaktık onu değil mi?
Aynen aynen.
Çevrim için bu.
Yok çalışmıyor ya.
Ben de.
Tamam hemen açın abi.
Herkes bir jeneratör çalıştırıyor değil mi?
Yo fark etmiyor abi. Bulduğunu açabiliyorsun.
Bulduğunu açın. Burayı salmayın. Burayı salmayın. Işıksız yer bırakmayın.
Yok yok buradayız buradayız. Sağa sola bakıyoruz. İsmail nerede?
Tamam
Tamam.
Loot yapıyor.
emanet. Emanet çalıştı.
O canavar büyük ihtimal ondaydı. Hızlı hızlı gelin abi.
Göremiyorum.
Allah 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 Allah
Abi bir tane bulduk.
Gel gel gel.
Bunu inşallah ilk yaptığımız iyidir.
Allah Allah.
Yok yok bu da çalışmıyor.
Oğlum
Lan
Aynen.
savaş oyununda gibiyiz.
benim sigara içtiğim ne kadar belli. Adam hemen tıkandı koşamadı.
Açıyorum ben abi.
Allah mı?
Hadi bir tane de ben çalıştıracaktım. Çalıştıramadım.
Aa İsmail ileride görüyorum ışığını. İsmail buraya doğru gel.
Dibimde yaratık var ha.
Ne taraftasın ki?
Sağ tarafta ileride. Jeneratör var mı orada İsmail?
Aha var var burada jeneratör var.
Gelin beyler.
Yavaş. Koşmayın.
Bırak. Etrafa bakarak gelin.
Sağ solu kes.
Solda bir ışık mı gördüm? Şu jeneratör mü? Ne bu? Şu ışık var orada bir tane.
Orada bir şey parlıyor ama.
Kapı mı?
Abi aynı
Kapı kapı.
Kapı kapı.
yere bakmayın.
Bakalım mı oraya bir şu ışık yanana kadar ya. Hiç yoktan bir loot yapalım.
Ha, biri arkada kaldı ölecek.
Buraya daha önce girdik mi?
Bilmiyorum. Bundan bayağı var diye biliyorum.
Girmemişiz. Meyve suyu aldım.
Tamam o zaman girmemişiz. Toplayalım bari. İsmail yaşıyorsun değil mi?
Evet. Looter. Devam.
Sargı bezi aldım.
Süper.
Çok iyi.
Ama
Haydi gelin gelin, ışık açılmış. Yok açılmamış.
Nereye açılmış oğlum? Işık daha açılmadı. Dibimde yaratık çıktı anasını satayım.
çıkamadım.
Muzum var.
Portakal suyu buldum.
<laughs> Kutum var.
2 tane bandajım var. 3 tane portakal suyumuz var.
İyi iyi.
Bir tane Sprite'ımız var.
İyi iyi, iyi. Yatağını kaldırırsın.
Ne vereyim abime?
İsmail süpermarket gibi.
Gelin gelin, ışık açılmış çabuk. Şurada bir şey gördüm, sağda da sanki var.
Bir jeneratör çalıştırıyorum ben.
Allah, adama yardıma gidin.
Aydınlık oğlum ortam.
Karanlık olunca görürüm ama.
Oğlum hiç bir şey soracağım.
Aa, adam yoruldu ya.
Hiç bir şey gelmedi üstümüze be oğlum.
Geldi oğlum, ben 2 tane ışık tuttum kaçtı.
Geldi onda onda. İki tane şimdi üç tane gelecek ona.
Evet, kaldı son bir jeneratör, hayırlı olsun.
Tek olanı yiyecek bu sefer.
Ha siktir.
Etrafa bakın
Geliyorum yanınıza.
Gelin beyler.
kalabalık. Kalabalıklar, dikkatli olun.
Geldim yanınıza.
Gördü bak gözler.
Evet geldi.
Aa geldiler.
Oy.
Ha burada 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 burada. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Kaçma kaçma kaçma. Arkamızda da var.
Recep seni yiyordu ha.
Ah birini az kalsın ölüyordu az kalsın.
Vallahi seni yiyordu
Harbiden
Beni yiyorsun.
Recep.
ben kurtardım.
Her yerdeler.
Şurada var biri.
Üç tane şu an.
2 tanesi orada zaten.
Bir tanesi de sağda, üç taneler. Şu mu
Aa, o jeneratör.
Aha solda jeneratör.
acaba son jeneratör?
Jeneratör burada.
Aynen o.
Aç Batu.
Sonuncu jeneratör zaten ya.
Etrafını çevirin.
Gelin la buraya. Allah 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 Allah.
<laughs>
O kim? Üstüne koşan kim?
Recep.
Allah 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 Allah. Oğlum 2-3 kişi oldu lan bunlar. Volkan tek
Abi
Arkam yok değil mi?
bırakıyor.
Geri gel.
geldiler abi.
Geri gel. Geri gel. Bir geldiler diyor.
Volkan götün bana emanet diyorum.
Tamam çıkışı bulacağız.
Benim götü bırakıyorsun lan burada.
Çıkış nerede bilmiyorum.
Beyler dur. Şimdi Recep çıkış. Nasıl bir şey çıkış?
Hep beraber gidelim.
Oğlum ben niye düştüm ya?
Çıkışı bulalım.
Recep. Aa.
Sargı bezi kimde vardı?
Ben de
Tamam.
Aa kesin var ya akıl sağlığı.
Abi yere atsana, yere at. Abi yere at, yere. Taba bas, yere at.
Çekilin, çekilin doktor geldi.
Ha dur. Tamam dur.
Çekilin doktor geldi.
Doktor, tamam doktor geldi.
Dur.
Doktor bey.
Eli ayağı titriyor. Kurtarın onu.
İsmail
attım yere.
Atla atla ben kurtarıyorum.
emecek şimdi. Tamam.
Şeyin ne?
Bugün de hayat kurtardık.
Akıl sağlığın ne? Akıl sağlığın ne?
Titrek. Şu meyve suyunu içeyim.
Tamam titrek. Aynen onu içsen yeter.
Beni bozmuşlar.
En uygun oldu.
Benim akıl sağlığım bozulmuş.
İşte ben deniyorum.
Oo, lan ben bozulmuş muz yedim, koşamıyorum.
Çok koştum ondan düştüm herhalde ya.
Ah tamam.
Bozulmuş buz yemiş.
Aa, midem gururluyor.
<laughs> Gel abi.
Çıkış nerede ya?
Çıkış nasıl bir şey ya? Ne arıyoruz biz?
Ben de bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum.
Kapı. Aa ileride varlar ha.
Allah razı olsun kanki. <laughs>
<laughs>
Ha şu mu? Yok bu kesin loot yeri.
Yo, neyse.
Yo yo burası.
Loot yapma.
Aa bura mıymış lan?
Burası burası. Alt kapı alt kapı burası.
Ha tamam.
Açıldı gelin.
Gel.
Sek sek sekerek.
Beni almadınız. Beni almadınız.
Burası başladığımız yerden çıkıyoruz değil mi? Ha.
Ha.
Ben de niye bu kapıdan geçmeyip merdivenlerden çıkıyoruz diye düşünmüştüm. Demek ki orayı halledip gelmek gerekiyormuş.
<laughs> Her şeyin bir sebebi varmış abi.
Vallahi öyle.
Açıyorum.
Aç aç.
Açıyorum. Açamıyorum çünkü tüm oyuncular lazım.
Kim o? Ha beni bekliyormuş oyuncu olarak. Bak.
Kim o diyor.
<laughs>